Beni nasıl reddedersin? Ben, Berna Keklikler. Geht nicht, Handy ist kaputt. <laughs> Benim gibi bir güzel kadını nasıl karşı koyuyorsun anlamıyorum. Türkçeyi daha zor konuşuyoruz. Ne bağırdım be? Özür dilerim. Tamam, biraz fazla heyecanlandım. Çünkü sen yayınıma geldin, ondan olabilir. Bugün flört günüm. <laughs> Herkesle flörtleşiyorum. Yıldızlar bugün inanılmaz canımı sıktı çünkü. Ne? Almanya'nın çingenleri. Ulan Şehmuz. Şehmuz.
altmış bir bak Trabzon.
altmış bin. Allah'ın aşkına.
Trabzon akşamlar.
Sen gelsene e, yayına. Aha.
Ebru. <laughs>
Şehmuz Demir. Seni yayına çağırıyorum.
Gel.
Meydan okuyorum sana. Hodri meydan. Bakalım bunları yüzüme söyleyebilecek misin? Ve Şehmuz altmış bir yayına davet edilerek şu anda bekleniyor. Bakalım arkadaşlar bunu kabul edecek mi?
Evet.
Hala bekleniyordu. Neden çıkmıyorsun telefona?
Aa.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum.
Şey
Bekliyorum ama.
Ha, boyacı.
Oh, dur. Allah'ın şunu kısar mısın?
geldi mi? Gel. Sen de kumanda.
Ben de kumanda değil.
Ben
Bu ne ya? Siyah ekran.
Ee, şey buz.
Dur bir dakika.
Geç oldu geç.
Neye geç oldu? Açsana yüzünü göster. Sonra gözlerime bakarak yüzüme söylemeni istiyorum bunu.
Karantinadayız.
Dur bir dakika. Ne?
Karantinadayız.
Çirkin falan mısın? Yoksa neden göstermiyorsun? <laughs>
Burnunda.
Geç oldu geç.
Tamam geç olmuş olabilir. Işığı yakmakta bir fayda var yani. <laughs>
Tipi tip hareketlerin tipi tip.
Ne oldu?
Hareketlerin tipi tip.
Çirkin mi?
Lafı dolandırmasın şimdi.
Aa,
<laughs>
Niye?
lafı dolan... <laughs> Bayağı bir lafı dolandırıyorsun şu anda.
Kaç yaşındasın?
Bu hiç olmadı.
yirmi iki mi yirmi üç yaşında mı?
T V sekiz
Sen yirmi iki mi yirmi üç yaşında? Dur şimdi. Birini... Ah, gördün mü? Bağlantı senin sesini şu anda dayanamadı ve senin resmen sesini bozdu. Tekrar eder misin?
T V sekiz aç.
Geçsin tamam T V sekizde.
Emredersin.
Tabii.
Öf ya çok sıkıcısın. Işığı açacak mısın, açmayacak mısın? Korkaklarla oyun oynamıyorum.
İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Ee,
Bye. Kendini bilmiş.
Danke.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hodri Meydan kabul etmek zorunda kaldı. Çünkü bana ulaşmak için elinden geleni yaptı ama maalesef yüzlerine yüzünü gösterecek e, özgüveni yoktu maalesef. Yani hiçbir şekilde kadınların ilgini çekemedi. Hele benimkini hiç çekemedi gördüğünüz gibi. Bakalım Berna'nın dediğini yap. Bu gece bitmez Berna. Yüklenin! Evet! Yüklenin! Şehmuz altı altmış bir. Herkes ona yük.
Süleyman ben. Süleyman geldi akşam.
Süleyman mı? Süleyman kim ya?
Süleyman tıs arkadaşım.
Tıs mı?
Tıs. <laughs> Tıs Süleyman aşkım.
Tıs, tıs Süleyman mı?
Aşkım evet tıs Süleyman.
Hani nerede?
Aşkım yukarıda kaldı.
Evet, şu anda Fulya'nın arkadaşını davet ediyoruz arkadaşlar. Nerede bakayım bu tıslığın?
Tıs Öz, Ö, Z, O, Z, D O, Z, D nokta O, Z, D yok aşkım. Yukarı çık.
Aşkım yok ya.
Var var ya bir dakika göreceğim. Dur. Yok. Arama butonu yok mu ya bunda?
Aşkım arama butonu yok.
Ay ne kadar tuhaf. Ben ilk defa görüyorum da bu canlı yayını.
<laughs>
Dur bakayım. Şey Muske açmıyor zaten korkak o.
Öf, arkadaşını bulamadım, sıkıldım.
O Z D nerede? O'yu bulamadım ki ben.
Ben nasıl birine aşık olurum sence Fulya?
Sen mi?
Evet.
Of çok akıllı ve romantik olması lazım.
Romantik mi?
Evet akıllı, zeki ve romantik olması lazım seni tavlıyor.
Romantik? Hayır.
Evet.
Romantik.
Sen odun birini sevmezsin abi.
Ro- o ben romantik.
Evet. Sen romantik birini seversin, odun birini seversin.
Romantik ne demek?
Duygusal. Böyle sana jestler yapacak. Yemeğe götürecek, çiçek alacak, hediye alacak, sürpriz, minik sürprizler yapacak. Ona minik sürprizler yapın falan diyorlar ya mesela.
Minik.
Aynı sana onu yapacak. Minik sürprizler yapacak. <laughs> Minik böyle kartiyerler yapacak.
Ama zeki olmalı, evet. Böyle dahice, böyle delice bir zekası olduğu zaman of.
Evet, aptal mı seveceksin?
Yani dış görünüşü çok fazla fark etmiyor. O zaten benim gözümde böyle dünyanın en yakışıklı adam olabilir yani. Ya kafamız falan güzel değil ya. Aman.
Saçmalamayın ya. Canımız sıkılıyor abi. Sizin hiç mi canınız sıkılmıyor?
<laughs> Dur. Birini şu anda men ediyorum. Mehmet kendini bir şey zanneden bir beyinsiz insan.
Nerede yazmış onu?
Saçma sapan bir şeyler yazıyor.
Bakayım.
Yakışı... Onur! Aa! Onur Soygun! Aramızda meşhur D J arkadaşım. Canım benim, Almanya'ya oradan selamlar.
Fazla şımartmamak lazım mı? Hadi come on. Ha, sapyoseksüellik var bende. Evet, kesinlikle sapyoyum net.
Evet.
Ve bunu bana kim söyledi biliyor musunuz? Dı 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 dı.
Evet ben de çünkü öyleyim. Sapyoyum, o da sapıyor.
<laughs> Ben biraz fazlayım ama.
Aşkım iyidir iyidir boş ver.
Sen benim kadar değilsin. Ben gerçekten resmen sapyoyum yani. <clears throat>
Yani saçmalama, sen tamamen sapyo değilsin.
Yok, ben tamamen sapyoyum. Senin haber.
Değilsin aşkım ya.
Evet öyleyim ya.
Aşkım değilsin. Sapyo demek sadece bu odaklı.
Evet öyleyim.
Çirkin bir şey de olsa beğenir misin?
Evet öyleyim. Evet öyleyim.
Çirkin, ben hiç senin hiçbir çirkin sevgilini görmedim.
Evet. Bu ara hayır çirkin. E, tabii ki çirkin sevgilim olamaz da.
Evet işte çirkin de olsa beyni varsa, zekası varsa görüşebilirsin demek o.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ama çok zeki olduğu zaman dünyanın en güzel... Mesela bazen arkadaşım böyle yapıyor. Berna onu şu anda beğenmiş olamaz. Ben de diyorum ki dahice bir zekası var. Şu anda adama düştüm diyorum ve o bana diyor ki saçmalama diyor. Adam sana hiç yakışmıyor. Ama adam çok zekiydi.
Mesele sana yakışıp yakışmaması değil. Mesele çirkin de olsa beğenmek sapıyorluk.
Evet arkadaşım e, genellikle arkadaşları sizinle alakalı beyninde <laughs> bir resim yarattığı için. Evet bu Fulya Şahin.
Ya böyle sıkıcı hayat işte. Ka- o karantinadayız arkadaşlar. Süleyman Tıs göremedik seni. Yayını alacaktık hocam seni ama göremedik.
Kız öyle diyen single'dir mi? Vallahi. <laughs> Yeni bir şey öğrendim ben. Yemen sen hayırdır oğlum ya?
Ne demek o? Neyi, neyi? Bir dakika, neyi diyen single'dır?
Nasıl gitti oraya altına gördün mü? Ha?
Neyi diyen single'dır demiş pardon?
Ya öyle söyleyen arkadaş kesin single'dir diyor. Sen iyi hissettiğin biriyle ol. <gasps> Aa bir ay birileri kalp kalp göndermiş. Ama senin yaşın büyük.